Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için bu haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bu haftanın yıldızları ise 19 ve 25 Kasım arası indirimli ürünlerden oluşuyor. Ben de çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu haftanın yıldızlarında ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Fairy Platinum Hijyen var. Bu 1500 milimlik bir ürün. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise 79 liradan 40 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Hemen şurada ise BioBlast var. Bu şekilde şampuan argan yağlı. Bu şekilde göstereyim. Hemen bunda böyle fiyatı 500 milimlik. Fiyatı ise 50 liradan 25 liraya düşüyor. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim hemen. Şöyle bir ürün. Bakın. Hemen burada ise Bref var. Bref Klozet Bloğu Power aktif olarak geçiyor. Üçlü bir şekilde. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 45 liradan 23 liraya düşüyor. Finish Quantum Ultimate bu şekilde hepsi bir arada. Bu da 40 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 165 liradan 80 liraya düşüyor. Bu da tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Signal diş fırçası var. Böyle ikili bir şekilde bunlar. Fiyatları ise 37 liradan 17 liraya düşüyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli tabii ki. Hemen burada ise Sleepy hijyenik günlük petlerden var. Fiyatı ise 30 liradan 15 liraya düşüyor. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Orkid dev ekonomi olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bu da toplamda 40 adet var içerisinde. Fiyatı ise 60 lira. Unibaby'nin şöyle ıslak havlularından var. 4 adet var içerisinde. 54 liradan 27 liraya düşüyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bu da. Böyle Unibaby'nin ıslak havlusu. Her bir pakette 52 adet var. Toplamda 4 paket var içerisinde. Dediğim gibi 54 liradan 27 liraya düşüyor. Bilginiz olsun. Ülker markasının tablet çikolatalarından var. Pasta tadında olarak geçiyor. Bu da böyle ne kadarmış? 278 gram toplamda. Baya büyük böyle. Fiyatı ise 50 liradan 27 lira 50 kuruşa düşüyor. Ve 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Doğuş markasının şöyle demlik Demlik poşet çayı var. Bu da Doğuş Karadeniz olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 52 lira 75 kuruştan 33 liraya düşüyor. Bu da şu an böyle indirimli bir ürün. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bu da. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Yine Doğuş markasının Karadeniz tiryaki çayı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı 39 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa düşüyor. Bakın bu şekilde. Nestle var. Nestle çikolata. Bunlar da dörtlü bir şekilde 2 adet bitterli, 2 adet de sütlü olarak böyle 4 adet. Fiyatı ise 56 liradan 28 liraya düşüyor bu da. Bilginiz olsun. Böyle her biri 60 gramlık ürünler ve Pervari markasının çiçek balı var. Bu da ne kadarmış hemen bakalım. Şu da 850 gramlık bir ürün. Böyle çiçek balı, fiyatı ise 75 liradan 40 liraya düşen ürünlerden. Şu an bu da indirimde. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Didi markasının soğuk çayı var. Şeftali aromalı. Fiyatı ise 70 liradan 35 liraya düşüyor. Bu da 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli ve her biri 1 litrelik bir ürün. Toplamda 6 litre oluyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Costa Vanish var. Leke çıkartıcı. Bu da şu an indirimde bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 55 liradan 33 liraya düşüyor. %40 indirimi var bunun arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Yine haftanın yıldızlarından. Dediğim gibi 55 liradan 33 liraya düşen ürünlerden. Bu da 1 litrelik bir ürün. Bilginiz olsun. Signal White System var. Bu da 33 liradan 23 liraya düşüyor. %30'luk bir indirim var bunda da. Bilginiz olsun. Şöyle de bakın fiyatı göstereyim sizlere. %30'luk bir indirim var bunda. Hemen Mendiva markasının ıslak havlusu var. Şöyle 101 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 22 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşüyor. %22'lik bir indirim var bunda da. Şu an indirimde haftanın yıldızlarından. Ve Fairy var. Fairy Platinum Plus. Hepsi bir arada. Böyle mega ekonomi 75 adet var bunda da. Şöyle 75 tablet. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere. 342 liradan 250 liraya düşüyor. %27'lik bir indirim var bunda da, bilginiz olsun. Bu da gayet indirime düşmüş. Ve Persil var. Bakın bu şekilde göstereyim sizlere sıvı çamaşır deterjanı. Bu da 2145 milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. Bu da 99 liradan 79 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. 99 liradan 79 liraya düşen ürünlerden %20'lik bir indirim var bunda da. Bilginiz olsun. Bir de şöyle bir çeşidi var bunun da.
Bakın şöyle. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Alo 10 kiloluk toz deterjan var. Bu da böyle beyaz ve renklileri için şöyle de göstereyim ben sizlere. Şu şekilde bakın. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 215 liradan 170 liraya düşmüş. Bunda da şöyle %21'lik bir indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alo toz deterjan beyazlar ve renkler için bu şekilde. Ve Yetiş markasının bakın şöyle renkler için toz deterjan var. Bu da 9 kiloluk bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı ise 100 lira. Burada ise Burcu markasının domates salçası. Hemen şunu da göstereyim sizlere. 830 gramlık bir ürün. Bu da 36 lira 50 kuruştan 33 liraya düşüyor. Bu haftanın yıldızlarından bu da indirimde %10 indirim olmuş bunda da. Dedim ki 36 lira 50 kuruştan 33 liraya düşüyor bu da. Bilginiz olsun. Tukaş markasının domates salçasında da indirim var. Bu da 830 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı yine 36 lira 50 kuruştan 33 liraya düşüyor. Bunda da %10'luk bir indirim var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın Yudum markasının böyle 1 litrelik ayçiçek yağında da indirim var şu an. Şöyle hemen sizlere de göstereyim fiyatını. Bakın 38 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa düşüyor. Pardon, 48 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa düşen ürünlerden böyle 1 litrelik Yudum markasının ayçiçek yağı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bir diğer indirime düşen yağ ürünlerinden ise bakın şöyle bu hangisi? Abalı markasının ayçiçek yağı. Bu da böyle 4 litrelik 135 liradan 129 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Abalı tabii ki şu an kalmamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Yöremce markasının şöyle kuru fasulyesi var. Dermason fasulye olarak geçiyor. Şu sanırım. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle. Bunun da fiyatı şu an indirimde 1 kiloluk 27 liradan 26 lira 50 kuruşa düştü bu da. Hemen burada ise Torku markasının helvasında da indirim var. Şöyle bu fıstıklı helva hemen göstereyim sizlere. Torku markasının 500 gramlık. Bunun da fiyatı ise 78 lira 50 kuruştan 60 liraya düşüyor. Bakın arkadaşlar 78 lira 50 kuruştan 60 liraya düşüyor 500 gramlık. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Nestle'nin konfleksi var. Mısır gevreği. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 45 liradan 33 liraya düştü arkadaşlar. Bunun da fiyatı şu an indirimde. Şöyle göstereyim. Etiketi de 45 liradan 33 liraya düşen ürünlerden. Hemen burada ise Oğuz markasının sütü var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle 200 milimlik bir süt. Fiyatı ise 3 lira 75 kuruştan 3 lira 20 kuruşa düştü. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Ve hemen burada ise bakın Pınar markasının şöyle sütlerinden var. Bunlar da tam yağlı süt. 25 liradan 19 lira 50 kuruşa düşen ürünlerden. Bu da bu haftanın yıldızlarından %22'lik bir indirim var.
Bir de Pınar markasının denge laktozsuz sütlerinde de indirim var. Bunlar da 200 milimlik ürünler. Fiyatları ise 5 lira 50 kuruştan 4 lira 50 kuruşa düştü. Abalı markasının bu şekilde yumurtaları var. Abalı çiftliğinin altılı yumurtaları. Bunların fiyatları ise bakın şöyle 16 lira 25 kuruştan 13 lira 75 kuruşa düştü. Bu şekilde altılı yumurtaların fiyatları. Hemen burada ise yine 30'lu yumurtalar var. M boy, orta boy olarak geçiyor. Fiyatları 61 lira 50 kuruştan 58 lira 75 kuruşa düşen ürünlerden şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da şu an indirimde. Yine Abalı çiftliğinin şöyle 15'li yumurtaları da var. L boy, büyük boy olarak geçiyor. Bunlar da 37 lira 75 kuruştan 32 lira 75 kuruşa düştü bunlar da. Bilginiz olsun arkadaşlar. İçim markasının kaymaklı tava yoğurdu 1 kilo 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 43 lira 25 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düştü. Bu şekilde şu an indirimde bu ürün. Pınar markasının yoğurdunda da indirim var. Bu da 1 kilo 200 gramlık bir yoğurt. Şöyle göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bir ürün. Bu da ne kadarmış fiyatı? 41 liradan 35 liraya düşen ürünlerden arkadaşlar. Bakın şöyle de göstereyim sizlere hemen. Bu da şu an indirimde. Bilginiz olsun. Burada ise Peynes markasının şöyle beyaz peyniri var. Şöyle 500 gramlık bir ürün bu da. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 48 liradan 39 liraya düştü. Şu an indirimde olan bir ürün. Hemen burada ise Bendo markasının Kayseri dana etli mantısı var. Hemen onu da göstereyim bakın. Şöyle bir mantı. Bu da 350 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruştan 17 liraya düştü bu da. Ahir markasının beyaz peynirinde de indirim var. Bu da 1 kiloluk beyaz peynir. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere Ahir markasının beyaz peynirini. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise bakın 76 lira 50 kuruştan 73 lira 50 kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Ve hemen burada ise Ahir markasının yine peyniri var. Bu da 750 gramlık bir peynir. Bu değil tabii ki, sanırım o kalmamış. Onun da fiyatı şu an indirimdeymiş arkadaşlar. O da hemen göstereyim, 61 liradan 56 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Yine Ahir markasının şöyle beyaz peyniri yarım yağlı olarak geçiyor. Bu da 650 gramlık, fiyatı ise 60 liradan 55 liraya düştü. 650 gramlık bir ürün. Ve hemen burada ise bakın şöyle Mikten markasının tereyağı var. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 36 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düştü. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu an indirimde bu da. Hemen burada ise margarinler var. Klasik margarinler. Fiyatları ise 12 lira 25 kuruştan 10 liraya düşen ürünlerden.
Milkten markasının 1 kiloluk tereyağı da şu an indirimde arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın 1 kiloluk tereyağı. Bunun da fiyatı ise 132 lira, 32 liradan şöyle 127 liraya düştü. Bilginiz olsun. Bu da şu an indirimde olan bir ürün. Bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Pınar markasının tost peyniri var dilimli bir şekilde. Bu da 200 gramlık bir ürün. Şöyle dilimlenmiş tost peyniri. Fiyatı ise 48 liradan 45 liraya düşüyor. Bu şekilde bir ürün. Tarabya markasının İzmir tulum peyniri var. 250 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise 35 lira 75 kuruştan 33 liraya düşüyor. Böyle 250 gramlık tulum peynir. Kuzucu markasının Antepli peyniri var. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Bakın. Bu da böyle bu şekilde Antepli peyniri. Fiyatı ise 68 liradan 54 liraya düşüyor. Bu şekilde bakın. Hemen şurada ise çeçil peynir, yöresel peynir çeşitleri var. 42 lira 75 kuruştan 36 liraya düşüyor. Bunlar da 250 gramlık ürünler. Ve hemen burada ise yine örgü peynirler var. Tarabya markasının 42 lira 75 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düşen ürünlerden böyle farklı farklı dil peyniri. Bu şekilde bakın örgü peynir, çeçil peyniri böyle fiyatları düşüyor. Tarabya markasının şöyle peynir çeşitleri var. Çörek otlu peyniri. Bakın şu şekilde fiyatı ise 50 liradan 42 lira 50 kuruşa düşüyor. Bu da bu şekilde 250 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Baş Tacı markasının bu şekilde şöyle dilimli salamları var. Fiyatları ise şu an indirimde 8 lira 50 kuruştan 7 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın burada da şöyle persiller var. Şu şekilde göstereyim sizlere. 2145 milimlik ürünler. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. 100 liradan şöyle göstereyim. 79 liraya düşüyor. %20'lik bir indirim var. Bilginiz olsun. Hemen burada ise Costa Vanish'ler var. Bunlar da 1 litrelik bir ürün. Leke çıkartıcı. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere. Fiyatları 55 liradan 33 liraya düşüyor. %40'lık bir indirim var. Fairy orijinal hepsi bir arada tabletlerden var. 50 adet var içerisinde. Fiyatı ise bakın 172 liradan 130 liraya düşüyor. %24'lük bir indirim var. Bu da böyle bu haftanın yıldızlarından. Ve indirimli bakın şöyle Fairy losyonlu var arkadaşlar. Bu da böyle indirimli bir ürün. Hemen şuna da bakalım. Bu da 2600 milimlik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere Fairy losyonlu.
Fiyatı ise 70 lira arkadaşlar. Böyle aldın aldın kampanyasından indirimli. Hemen burada ise yine Fairy Platinum Plus 75'li. Fiyat ise 342 liradan 250 liraya düşüyor. %27'lik bir indirim var bunda da. Hemen burada ise Glade markasının oda spreylerinden var. 300 milimlik ürünler. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın lavanta ferahlığı olarak geçiyor. Bir de şöyle okyanus tazeliği var. Fiyatları ise 50 liradan 37 liraya düşüyor. 300 milimlik ürünler, bilginiz olsun. Dardanel markasının ton balığı var. Klasik Akdeniz mucizesi olarak geçiyor. Şöyle ikili paketler. Her bir pakette 185 gram. Fiyatı ise 93 liradan 45 liraya düşüyor. Tabii ki 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli bir ürün. Pril losyonlu var. Böyle bulaşık deterjanı. Şöyle göstereyim sizlere. Aloe veralı. Fiyatı ise 25 liradan 20 liraya düşüyor. Bu da 750 milimlik bir ürün. Bilginiz olsun, bakın şöyle fiyatına da 25 liradan 20 liraya düşen ürünlerden. Gliss markasının sıvı saç kremlerinden var. Böyle farklı çeşitlerde. Bakın hemen şunu da göstereyim sizlere. Böyle farklı farklı çeşitler var. Fiyatları ise 70 liradan 50 liraya düşüyor. Bunlar da kaç milimlikmiş hemen bakalım milimine de. Bunlar da sanırım 200 milim olması lazım. Evet, 200 milimlik ürünler 70 liradan 50 liraya düşen ürünlerden. Ve Elseve şampuanlar varmış. Onlar da 50 liradan 40 liraya düşmüş. 200 milim saç bakım suyu olarak geçiyormuş. 50 liradan 40 liraya düşmüş onlar da. Hemen burada ise Signal markasının diş fırçası şu şekilde göstereyim. 35 liradan 25 liraya düştü bu da. Hemen burada ise Denta markasının diş fırçası var. Ekstra yumuşak olarak geçiyor. İkili bir şekilde fiyatı ise 20 liradan 13 liraya düştü. Ve Ipana markasının diş macunu var. Bunun da fiyatı ise 30 liradan 20 liraya düşen ürünlerden şöyle. Gliss markasının şöyle şampuan çeşitlerinde de indirimler var. Şöyle göstereyim sizlere. 55 liradan 39 liraya düştü. Şöyle göstereyim hemen bakın. Farklı farklı renkleri var. Farklı farklı seçenekleri var. 55 liradan 39 liraya düşen ürünlerden 500 milimlik ürünler. Arkadaşlarım sizlere bir de şunu anlatayım. Buradaki yetkililer şunu söylediler. Bir de A Plus varmış. A101'in. A Plus uygulamasını indiriyorsunuz. Bakın şu şekilde. İndirdiğiniz takdirde bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Böyle bir kahve mi aldınız? Bu kahvenin fiyatı 18 lira 25 kuruş. Ama aldığınız zaman 4 TL böyle sizlere puan veriyor, para veriyor. Ve sonra o paraları biriktirip gelip böyle tekrardan yine A101'de harcayabiliyorsunuz. Bir şeyler alabiliyorsunuz. Bu şekilde sizlere de bunu söylemek istedim. Dediğim gibi böyle A101'in A Plus Bu A Plus denilen böyle bir uygulaması var ve para puan kazanıyorsunuz. Her bir ürüne para puan kazanıyorsunuz. Tabii ki seçili ürünlerde. Seçili ürünler de zaten kasa önünde oluyor. Bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle kahve var şu an. Farklı farklı zaten ürünler oluyor. Her hafta değişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle burada ise bakın çikolataya da 1 lira 25 kuruş veriyormuş böyle para puan. Hemen burada ise bakın şöyle şekerli vaniline de o da 4 TL veriyormuş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bakın ürünler. Toplamda 19 liradan şöyle 4 TL de oradan veriyor. Ve dediğim gibi onları böyle biriktirip gelip A101'den tekrardan alışveriş yapabilirsiniz. Böyle A Plus'ı da sizlere bu şekilde anlatmak istedim. Sizlere dilerseniz detaylı bir şekilde de anlatabilirim bu A Plus'ı. Gerçekten çok iyiymiş. Dediğim gibi A Plus uygulamasını indirirseniz bu şekilde bunlardan da yararlanabiliyorsunuz. Tabii ki o kazandığınız parayı gelip böyle kasaya aldığınız ürünleri geçirip ondan sonra telefonunuzu gösterip oradaki kodu okutup o şekilde de oradaki kazandığınız para puanları alabiliyorlar. O şekilde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece A Plus'ı telefonunuza indirmeniz yeterli ve alışveriş yaptığınız zaman o şekilde para puanlar kazanıyorsunuz. Dediğim gibi gelip oradaki kodu söyleyip o şekilde de alışverişinizi böyle kolaylıkla yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için bu haftanın yıldızlarını yani indirimli ürünleri çektim. Bu haftanın yıldızları ise 19 ve 25 Kasım arası indirimli ürünlerden oluşuyor. Ben de çekip sizlere de paylaşmak istedim. Sizlerin de yararlanması için. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.